Evet arkadaşlar, sonunda gerçek yüzümü görüyorsunuz. Benim gerçek yüzüm. Utanıyorum ama neyse arkadaşlar. Facecam'i farklı yerlere de koyabilirim. Mesela şuraya koyayım hadi. Bu arada size kulübü gösterecektim. Evet, kulübü düzeltmeye çalıştık bir şekilde. Arkadaşlar, Arda'nın arkadaşıydı. Ve Nihat niye kulüpte yok diyorsunuz. Nihat adam bulmaya gitti ve yani nasıl diyeyim, 65 kalk bir adam da bulmuş. Neyse arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün her şey kadın yapıyoruz. Ya parmağım şuraya kötü gözüküyor da ya facecam niye bana böyle yamuk gösteriyor? Bak şöyle ortada gözüküyor ama yani şöyle tam facecam baktığımda iyi gözüküyorum. Ama şöyle doğru bakalım. Neyse arkadaşlar, facecam'da sıkıntı var herhalde ama sıkıntı yok. Şöyle de oynarız. O zaman direkt profilimizden başlayalım. Profiline koyarız. Piper çekeyim aga. Ya şu kalp kalsın çünkü kızlar böyle kalp falan çok seviyor ya. Ya şuraya ne koyayım? Ya havalı bir şey koymak istiyorum. Kavuk ne koyacağım? Burada mantisken koyacağım. Burada hadi şunu koydum. Umarım mükemmelse geri kalsın. Hadi güzeller güzele yapayım ya. Kızlar güzel olur ya. Ya şuraya da Piper koyacağım. Ya facecam şaltı aldım hadi. En sevdiğim savaşçı Piper koyacağım. Şu parmağımı çok kötü gösteriyor. Bir facecam falan gözüküyor. Bu nasıl iştir lo? Kanka bekle mi? Ya bekle bekle, bu ne? Şöyle de oynayabilirim aslında ya. Düzgün bakıyorum değil mi şu an? Evet. Bakın şimdi şuradan bir Piper çekeyim şuraya. Bu arada hiç çekmediğim bu odayı çekiyorum. Normalde burada ses yankılanır. Arkadaşlar bu arada en yakın sürede erkek trolleyen belki gelebilir. Ama onun için bir yan hesap lazım. Yani yan hesapta nereden açacağım bilmiyorum. O zaman direkt kız karakterler başlayalım. Ben bir oynayacağım burada. Bekleyin, şunu şuraya çekeyim. Bu arada parmağımdan dolayı yüzümü tam olarak göremeyeceksiniz. İnşallah bu video beğenilir. Ya yüzümü de başa göstermemiş olmayayım. Bundan sonra yüzüm gözüken bir video atacağım. O ne lan? Neyse. Ya hayır. İyi, iyi, burada iyiler. Sıkıntı yok. Zaten savaş topu oynuyordum ve sıkılıyordunuz. Çünkü yani savaş topu sevmeyenler de olabilir. Bu arada ben tek hesaplaşma oynamama sebebi videolarda arkadaşlar ben tek hesaplaşma sevmiyorum. Ben gerçekte de futbolu çok seviyorum.
Ya severek falan oynuyorum da. Ya o yüzden ben oyunda da bir futbol bağımlısıyım. Hem de savaşta bence çok kolay kasılabilecek bir yer. Oy. Hayır, Byron öldüremedim. Bu arada Leon şurt olabilir. Dedim işte ben. Gel lan buraya. Bu arada IShowSpeed Türkiye'ye gelmiş. Ben bayağı önce gördüm de yani bu videoda söylesim geldi. Neyse. Gel. Şu adamla Türkçe konuşabilen 50 kişi falan çıkmış ya. Aga Türklerde niye İngilizce konuşabilen düzgün bir adam yok? Tamam, benim de İngilizcem bir tık kötü de. Oğlum benim yaşım kaç? İngilizceyi nasıl ezberleyeyim? Ya Galata Kulesi'ndeki çalışan eğer İngilizceyi bilemiyorsa o bizim suçumuz değildir. Adam Galata Kulesi'nde çalışan mesela Türkiye'nin en meşhur yerlerinden biri ama yani orada İngilizce konuşabilen bir tane adam yok. Bunun sebebi nedir bilmiyorum. Valla oraya daha düzgün çalışanlar alınabilir bence yani çok iyi olur. Neyse. Adam öğrenemiyor. Tuna Tavus'la güreş falan yaptılar. Yani iyi ki Tuna abi İngilizce biliyor, yoksa konuşabilen çok az adam olacaktı. Ya Burak abi de Speed'e yardım etmiş, böyle gezdirmiş falan filan. Hayır, onlardan %2 can azdı. Fazla azalmış. Arkadaşlar dün bir vlog geldi. Oradan eve dönerken arabaya bir kedi çarptı. Daha doğrusu biz arabayı sürüyorduk işte. Ya bu arada haritayı çok sevmedim orada. Neyse şuradan burayı açayım. Şöyle oldu arkadaşlar, biz eve dönüyorduk. İşte nasıl diyeyim, yolda gidiyoruz. Küçük bir kedi, siyah renkli bir kedi, yani gece bu arada. Size şey göstereceğim. Ben oraya gittiğimde Azerbaycan'ın Norgöl diye bir yer var. Eğer orayı biliyorsanız biz oradan çıktığımızda bir çark gördük. 10 TL falandı. Ben 4 kez çevirdim. 4'ünden de hediye çıkardım. İlk önce saat çıkardım. Ya gösteririm şimdi onlarda. İkincisinden de saat çıkardım. Üçüncüsünden kulaklık çıkardım. Yani nasıl kulaklık biliyor musunuz? Şu ipli mi neydi? Ya şu ipli gibi olanlardan çıkardım. Sonra yine ondan çıkardım. Artık sonradan dedi ki lütfen sen oynama. Ondan sonra da işte eve geldik. Ben ilk saati çıkardıktan sonra herkes oynamaya başladı. Çünkü yani sandılar ki onlar da çıkarır falan. Tüm herkes oynadı aga. Tüm herkes. 27 kişi mi 20 kişi mi öyle bir şey gitmiştik.
Çok güzel bir yere gittik. Orada işte bayağı bir ya eğlendik falan filan. Ya bu arada biz orada voleybol falan oynadık ama maalesef voleybol göstermiyorum çünkü kuzenim orada videoyu kesti. Devam edelim. Hayır, kesemedim. Kötü oldu. Arkadaşlar bundan sonra 20 dakikalık falan videolar gelecek. Maalesef ki çünkü arkadaşlar çok uzun video attım. İzlenmedi. Zaten çok uzun videolar kimse izlemez aga. Oğlum ben iki turdur aynı karakterle gidiyorum. Neyse o ilk turu saymalım. Nita mı girsem? Yok ya, Nita girmeyeceğim. Neyse şuradan ben de 7 yaptım veya şurada hangisiydi? Ya şu ilk. İlk en iyisidir. Ya şu ben de kostümünü çok seviyorum bu arada yani. İnanılmaz güzel bir kostüm. Yani dış görünüşü belki o kadar iyi olmayabilir ama efektleri ayrı bir güzel ya. Bu videoyu da o yüzden 20 dakika falan tutacağım. Ya şu video fikri aklıma nereden geldi? Kim diyor? Ha, İmparator abi erkek karakterler yaptı. Ben dedim ki neden kız karakterleri yapmıyorum? Kızlara da olsun dedim. Eğer bunu ikinci parti çekmek istersem onda da erkekleri yaparım. Şu parmağımı şöyle olmuyor işte. Facecam'de kötü gözüküyor ama yani zaten ilk facecam olduğu için bunda bir sıkıntı yoktur aga. Hayır, kötü oldu bu arada. Parmağımdan dolayı çok fazla göremiyorsunuz ama ya şu an içeri normalde çok sıcaktı ama burası yani soğuk bayağı. Neyse. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Oraya bir tık kestim. Bilmem olur muyuz? Lütfen. Neyse şey yazdım. Lütfen açıklamada yazın ki YouTube kanalıma abone olur musunuz yazmıştım. Bir saat önce yazdım, çocuk şimdi cevap veriyor. Neyse. Burada facecam açık olduğu için heyecanlıyım bir tık. Yanlışlıkla elim videoyu bitire tıkladı sandım. Çok korktum, çok korktum. Yok. Neyse videodayım ben. Alacağım. Dışık.
Vallahi. Ya büyük bir YouTube kanalı değiliz ama en azından büyüyeceğiz. Facecam düzgün ayarlamaya çalışıyorum ama 2 dakika bekle ne? Neyse 2 dakika bekle yazdı. Oğlum çıkma takımdan. Yap kanka. Arkadaşlar YouTube'a başladım da bir ay bile olmadı. Yani ne bekliyorsunuz? Kanka gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Edeceğim yazayım. Ben takımdan ayrılacağım. Neyse. Ya onun erkek karakterlerini yapmak istiyorum çünkü erkek karakterlerinden sevdiğim çok fazla var. Ya kulübümüzde çok da iyi olmadı da neyse. Buradan şöyle facecam bir tık düzeltmeye çalıştım şu an. Daha çok bozuldu ama düzeldim ya. Onu tam olarak bilmiyorum işte. Ben yanlışlıkla sıktım bu arada. Şurada, şurada. Şu, şu. Bakalım. Lan! Hayır arkadaşlar, ne yapacağım lan? Çok kötü öldüm bu arada. Ya bir an adamlar öyle bir çıktı ki. Ne yapacağımı bilemedim. Neyse bekle kanka. Acaba tekel gider mi? Şuralarda biri yok değil mi? Yani kesin. Şuralarda biri vardır işte. Şuralarda biri vardır. Bu arada Minecraft mı Brawl Stars mı? Bana göre Brawl Stars ama Minecraft'ta çok iyi bir oyun. Lan kaç şekilde adamları öldürdük bu arada. Oha. Ya şu an emoji falan atamıyorum. Arkadaşlar dün kayaya falan bindik orada. Yani çok iyiydi.
Bekleyin şimdi gidip oradan çıkardıklarımı gösteririm. Sık bu kadar. Çok iyisin oğlum. İyi maçtı bu arada. 17.200 kupa olduk herhalde, evet. Şimdi abone sayımı falan bakarım. Bekleyin bir şuradan. Bakalım abone sayımıza. Küçük bir kanalımız, evet. Ya şu vlogu niye kimse sevmiyor? Hayır arkadaşlar, bu arada gelmiyor şu yani. Arkadaşım ben SS'yi verdi kanalımda abone olmaz. Yok, gelmiyor. Bekleyin bir dakika. Şuraya acaba yanlış şey mi yazdım? Çünkü şuraya şöyle SS Ali yazınca şöyle ne geliyor? Ben geliyorum değil mi? Hayır oğlum, yanlış kişi geliyor sen. Şuraya yanlış şey yazan kim? Hangi malı? Ha, doğru. İnşallah. Neyse, diğer karakterimiz ne olsun ne olsun. Bir şeyler düşünelim işte arkadaşlar. Şöyle yakışır bu arada. Şöyle iyi gider. Altıma falan fazla bitirmek istemiyorum da. Neyse. Bu video bittiğinde çıkardıklarımı gösteririm. Yani bir kulaklığı dayıma verdim. O yüzden tek kulaklık kaldı ama 2 saat var hala. Ya ben 2 saati elektronik saat diye aldım. Lan ne elektronik? Normal saatmiş. Sadece havalı gözüküyor. Şu anda yer değişmek durumunda kaldım. Bekleyin bir dakika, evet. Bir şekilde ayarlamaya çalışıyorum işte. Telefon şu an şöyle oynuyorum. Neyse. Kanka sen iki hesabı aynı anda nasıl yönetiyorsun ya ama? Arda Pala hesabı da Arda'nın yan hesabı arkadaşlar. Bu arada Piper oynamamıştı. Piper'a çok ayıp oldu. Ya, hesaplaşma giriyorum 2 saattir. Uyaran da yok. Şu an aslında şurada gösterebilirim saat çıkarttıklarımı ama Bu arada soru cevap ne zaman gelir? Soru cevap 1000 abonede ki. Arkadaşlar ben hayal kuruyorum bu arada ya. Ya buna 1000 abone benim için hayal gibi bir şey. Ya kimsenin olmayacağını da biliyorum ama yine de devam ediyorum. Ya siz abone olup like atmadıkça ben çok üzülüyorum arkadaşlar. Lütfen abone olup like atın. Hoppa. Bay bay Taylan. Kestim şunu. Hayır ama hayır. Neyse. Ya benim yüzüm niye tam gözükmüyor ama? Bekle şöyle yapsam. Bak şöyle de tam gözüküyor. Böyle iyi olur. Arkadaşlar ben bu arada facecam açacağım dediğimde annemin kızacağını düşündüm ama kızmadı bu arada, hiçbir şey söylemedi, açtı direkt. Neyse. O zaman burada içeriğimizi bitirelim ama ilk önce bekleyin bir saatlere falan getireyim. Arda, ben getirene kadar siz Arda'nın maçını izleyin. Siz Arda'nın maçını izleyin. Ben kalkıp gideyim direkt. Zaten dimdirek yanımdaydı. Bakın şöyle bir şey var. Bekleyin ben. Şöyle bir şey. Kamera gözükmüyor mu tam olarak bilmiyorum da. Ya işte. Ya kamera facecam bu arada neyse çok küçük aga. Bekleyin bir şey onu düzeltmeye. Arkadaşlar bulamadım. Şunu şöyle gösterebilirim. Evet gözüküyor şu an. Bekleyin açayım. Tamam açılsan oldu. Ha, bekleyin. Şöyle göstereyim ve şuradan şöyle olarak açılıyor. Şu an saate bir bakayım. 3:13. Doğru mu söylüyor? Bekleyin. 3:13 ile alakası yok bu arada. Nasıl lan? Şu an 18. Ne? Bu saat bozuk mu? 5:25. Ne alaka oğlum? Hayda.
Neyse ben bunu düzenlerim. Şöyle ikinci saati göstereyim. Şu ikinci saatimiz. Şöyle işte şöyle burada. Bunun buraları da kenarları falan da böyle işte. Sonra bir de şu var. Ekrana sığmaz diye tahmin ediyorum ama. Şöyle bir kulaklık işte. Şöyle. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim mi gelmeyelim mi? O zaman arkadaşlar hepinize bay bay ve görüşürüz.